Marvel'ın Fantastik Dörtlüsü'nü bilenler, bilmeyenler, bildiğini zannedenler toplanın. Fantastik Dörtlü İlk Adımlar filmini izlemeden önce bilmeniz gereken her şeyi tek tek sıraladım. Resmen bu bir amme hizmetidir. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Eda Söğütlü Bayram. Bu kanalda dizi, film, çizgi roman, oyun, kitap incelemeleri yapıyorum ve bunları bir çekirdek kola sohbeti eşliğindeymiş gibi veya bir altın günündeymiş gibi samimi yapmaya çalışıyorum. Eğer benimle ilk defa bu video sebebiyle karşılaştıysanız lütfen kanalıma bir göz atın. Eğer beğenirseniz de abone olup bana destek olmayı lütfen ama lütfen ihmal etmeyin. Evet, bugün konumuz Fantastik Dörtlü, özellikle de birkaç gün sonra çıkacak olan Fantastik Dörtlü İlk Adımlar filmi. Bugün birazcık konsepte uygun bir makyaj, mavi mavi giyindim. Tıpkı Fantastik Dörtlü ailesinin bir bireyiymiş gibi. Umarım o günlerde gelir. Fantastik Dörtlü Marvel çizgi roman evreninin en önemli ekiplerinden bir tanesi. Yani boşuna Marvel'ın ilk ailesi, ilk süper kahraman ailesi değil. bin dokuz yüz altmış bir yılında Stan Lee ve Jack Kirby tarafından oluşturulan bu ekip aynı zamanda da Marvel'ın süper kahraman çağını başlatan ekip olarak da kimi kişilerce kabul ediliyor. Fantastik Dörtlü filmiyle ilk defa karşılaşmış olamazsınız. Özellikle benim akranımsanız çoğu zaman Show T V'de yayınlanan Fantastik Dörtlü filmini görmüşsünüzdür. Bugün bile Fantastik Dörtlü'yü az çok bilen her insanın bildiği o film çıkmıştı. İlk defa sinema evreninde böyle uyarlanmıştı. Hikayesi günümüzde geçiyordu ama birçok insana da Fantastik Dörtlü ekibini tanıtmış oldu. Bir merak uyandırmış oldu. İnsanları çizgi roman okumaya sevk etmiş oldu diyebiliriz. Yani eh işteydi ama günün sonunda birilerini geek yaptı. Daha sonra iki bin on beş yılında tekrar denediler. Bir fiyaskoyla sonuçlandı. iki bin on beşten beri de tozlu raflara Fantastik Dörtlü ailesini kaldırdılar. Bir de o dönemlerde Marvel'da Avengers rüzgarları esiyordu. Her karakterin kendi solo filmleri vardı. İşte Iron Man, Kaptan Amerika, Avengers ekibinin solo filmleri ve Avengers ekibinin filmleri böyle bayır aşağı, ne, ne diyeyim size, freni patlamış kamyon gibi hızla büyük bir yükselişe geçiyordu bayır aşağı dememe rağmen. Bir de en sonki filmi, iki bin on beşteki filmi korkunç olunca, bir de Fox'taki karakter haklarını bir türlü satın alamayınca Fantastik Dörtlü baya baya unutulmuştu.
Ta ki bu yıla kadar arkadaşlar. Çünkü Fantastik Dörtlü İlk Adımlar filmi bize kiminin çizgi romanlardan tanıdığı, kiminin o dediğim gibi e, benim akranlarımın Show T V'de izleyip hmm, böyle şeyler de varmış dediği o aileyi tekrar canlandırmaya hazırlanıyor ve bunu bence çok iddialı bir şekilde yapacak. Bu film arkadaşlar bin dokuz yüz altmışlı yıllarda geçecek. Böyle retro fütüristik bir havası olacak. Ama ilginç olan yanı şu, eski filmler daha retroydu ama, e, konuları nasıl diyeyim size daha günceldi, günümüzde geçiyordu. Aynı zamanda gelecekte geçmesine rağmen biz karakterlerin orijinlerini görmüştük. Ne bileyim Reed'le Sue'nun flörtleşmelerini, sevgililiklerini görmüştük. Bu film çok ilginç bir şekilde arkadaşlar bin dokuz yüz altmışlarda geçmesine rağmen karakterlerin de geleceğini gösteriyor gibi. Çünkü Sue ve Reed'in evlendiğini, hatta bebekleri olduğunu falan görüyoruz fragmanlarda. Yani onların ilişkisi açısından bir gelecek bu. Aynı zamanda karakterlerin orijinlerini görmeyeceğiz. Çok şükür. Superman, e, inceleme videomda en son bunu söylemiştim. Yani elli kere bir şey göstermenize gerek yok. Zaten meraklısı gidip öğreniyor. Tekrar tekrar bize herhangi bir karakterin orijin hikayesini anlatmakla uğraşmayın tarzında bir yorum yapmıştım. Fantastik Dörtlü İlk Adımlar filminde de karakterlerin orijin hikayelerini görmeyeceğiz. Hatta dört yıl sonrasını göreceğiz. Hatta çizgi romanlarda sıklıkla gördüğümüz Gelecek Vakfı'nın başına Sue bile geçmiş. Bebekli bir aileler. İşte zaten aile ilişkilerini önceki filmlerden biliyorsunuzdur. Reed, Sue, Sue'nun kardeşi Johnny, onun işte kolej arkadaşı vesaire vesaire. Tam böyle bize bir aile ve süper kahraman kavramını çok iyi anlatacaklar ve işleyecekler gibi bir havası var filmin. Bu arada Johnny'nin arkadaşı falan diye geçiştirdim Fantastik Dörtlü'nün dört ana karakterlerinden bir tanesi. Yani The Thing'i, e, oynayan, The Thing olan Ben Grimm. Bunu da atlamayalım şimdi, ayıp olmasın kendisine. Sonra bizim üzerimize saldırmasın. <laughs> Bu film arkadaşlar Marvel Sinematik Evreni'nin altıncı evresi, altıncı fazının ilk açılış filmi olacak. Biliyorsunuz yine Superman videomda da söylemiştim. Marvel Endgame'den sonra yavaş yavaş düşüşe geçti ve hızlı bir şekilde düşüş yapmaya devam ediyor. En son Thunderbolts'la böyle hani dönüyoruz arkadaşlar, tamam dönüyor muyuz, dönüyoruz abi falan gibi bir çırpınmalarını görmüştük. Ama bence Fantastik Dörtlü'nün fragmanı kadar bile etkili olmadı Thunderbolts'un bütün filmi. Öyle söyleyeyim size. Çünkü bir şeyler vaat ediyor. altıncı evre, bir de aynı zamanda işte Secret Wars'un gelecek olması, e, Doomsday'in gelecek olmasının verdiği heyecan, Fantastik Dörtlü'nün bu evrene bağlanacak olmasının verdiği heyecan vesaire vesaire Marvel hakkında gene böyle bir ışıklar yanmaya başladı gibi hissediyorum. Umarım. Bence o Endgame'lerin olduğu zamanların şaşasına Gelmesi birazcık zor. İmkansız değil, birazcık zor. Ama şu üzerlerindeki bir ölü toprağını sanki atacaklar gibi hissediyorum, bilemiyorum, emin olamıyorum. Bunun için hem filmi izlemem gerekiyor hem de gelecek olan Avengers filmlerini izlemem gerekiyor. Demiştim ki evet Avengers, e, Avengers'ın olduğu evrene bağlanacaklar ama şimdi izleyeceğimiz olan İlk Adımlar filmi arkadaşlar Marvel Cinematic Universe'ün başka bir evreninde geçiyor. Dünya sekiz yüz yirmi sekiz olarak adlandırılan dünyada geçiyor. Ama ne yapacaklar? Bir şeyler yapıp aynı bildiğimiz zaman çizgisine döndürecekler. Bakalım bunu filmde nasıl yapacaklar? Çünkü bunu yapmak zorundalar. iki bin yirmi altı yılında gelecek olan Avengers Doomsday filminde ve daha sonra bir sene sonra çıkacak olan Secret Wars filminde bizim Fantastik Dörtlü olarak tanışacağımız Fantastik Dörtlü olacak. Şimdi o yüzden bütün fanların heyecanla beklediği bir şey var. Bunu yapacakları kesin değil ama bütün fanlar olarak biz şunu bekliyoruz. Fantastik Dörtlü filminin sonunda bir after credits olur ve after credits sahnesinde de biz Robert Downey Junior'ı ilk kez Doctor Doom olarak görürüz. Çünkü Fantastik Dörtlü'nün baş düşmanı Doctor Doom. Şimdi Doctor Doom Avengers'ta olacak, Doomsday'de. Hatta ana kötüsü olacak. Fantastik Dörtlü'nün de bilinen baş düşmanlarından bir tanesi. Ee, bu Fantastik Dörtlü Avengers Doomsday'de ve gelecek Avengers'larda da olacak. O dünyaya bağlanacak. E, geriye ne kalıyor? Bu birkaç gün sonra izleyeceğimiz filmde Doctor Doom'u görmek oluyor. Ama bu filmin ana kötüsü Galactus olacağı için, Silver Surfer olacağı için Doctor Doom'u en sona anca After Credits'e ya da filmin sonlarında bir sahneyle koyarlar. Bunu fanlar olarak biz heyecanla bekliyoruz. Ben neredeyse kesin gözüyle bakıyorum olmasına. Çünkü Marvel da farkında bu düşüşün ve bunu yükseltmek için elinden geleni yapıyor. Bunu en iyi nasıl yükseltebilir? Fantastik Dörtlü'nün sonuna Robert Downey Junior'ı Doctor Doom olarak koyarak yani. Bu arada Fox'tan karakter haklarının satın alınmasıyla arkadaşlar biz Fantastik Dörtlü ekibini ilk kez M C U evreninde göreceğiz. Bu onların aynı zamanda ilk filmi. Sadece altıncı fazın ilk filmi değil, Fantastik Dörtlü'nün Marvel Cinematic Universe'deki de ilk filmi. O yüzden çok büyük hype'lardayız arkadaşlar. Çok büyük heyecanlardayız. Bakalım nasıl olacak, nasıl döndüler. Çünkü biliyorsunuz Marvel'ı artık devralan Kevin Feige, Feige mi? Feige diye mi okunuyor? Bilmiyorum okunuşunu. Lütfen beni zorbalamayın. Kevin diyeceğim. Marvel'ın bütün sorumluluğunu eline alan Kevin çok, e, iddialı açıklamalarda bulundu. Kendisi dedi ki Marvel tarihinin bu dört karakterden daha önemli karakteri yoktur. Bakın bu çok iddialı laflar. Ve yeni fazın tamamen bu aile, bu ekip üzerine kurulacağını söylüyor. Yani Marvel'ın düşüşte olan kariyeri, düşüşte olan, e, durumu Geleceğin toparlama açısından bayağı sırtını Fantastik Dörtlü'ye dayamış durumdalar. Kevin bunu söylüyor. Ama bu çok iddialı lafın altından kalkabilecek misiniz? İzleyip göreceğiz. Adam diyor ki bu Marvel'ın ilk ailesi. O yüzden onlara hak ettiği değeri göstermek istiyorum. Lütfen Kevin göster de biz de kaliteli bir Fantastik Dörtlü filmi izleyebilelim. Ve Marvel'ın şu üzerindeki ölü toprakları atılsın. Tekrar heyecanlan-, heyecanlanalım. Çünkü Superman filmi de çok beğenmiştim. Yorumlarına bakabilirsiniz. Şöyle bir tekrardan Marvel, D C, süper kahraman sinema çağı başlasın ya. Çok özledik ya. Filmin kötülerine gelelim. Daha önce sadece bir bulut böyle <laughs> hüzme formunda gördüğümüz Galactus ilk defa çizgi romanlardaki gibi bayağı kasketiyle, işte mor kaskıyla, duruşuyla, replikleriyle vesaire gelecek. Filmimizin baş kötüsü Galactus. Galactus'u bilmeyenler için hemen şöyle ayrı bir parantez açıyorum. Kendisi bayağı bayağı gezegenleri yiyen aç bir varlık. <laughs> Kısaca özetlemem gerekirse, kabaca özetlemem gerekirse bu. Kozmik bir varlık, kozmik bir kuvvet yıllarca gezegenlerin yaşam enerjisini sömürüyor. Bir toksik bir ilişki gibi, öyle düşünebilirsiniz. Ama tabii onun daha radikal hali. iki bin yedideki Fantastik Dörtlü filminde şöyle bir bulut olarak görmüştük. Baya baya Marvel evreninde kanlı canlı bir Galactus göreceğiz. Çok heyecanlıyım çünkü Marvel'ın kötüleri deyince ilk üçte hemen aklınıza gelebilecek bir isim Galactus. Çok güçlü bir isim. Bunu nasıl beyaz perdeye yansıtacaklar çok merak ediyorum. Bir de bence filmde şöyle işleyecekler. Hani tek taraflı, karikatürize bir kötü, e, varlık yerine sanki doğası gereği ister istemez kötü olan, yani bizim perspektifimizden bakınca kötü olan bir varlık gibi işleyecekler. Bir de biz onu kanlı canlı işte mavi mor zırhıyla falan filan göreceğiz. O yüzden karaktere daha da bir katman, bir derinlik katacaklarmış gibi hissediyorum. O yüzden hele ki gelecek fazın, Marvel'ın geleceğinin bu dörtlüye ait olmasını da düşünürsek Galactus sanırım şu an Marvel evreninin en büyük tehditlerinden bir tanesi. Doctor Doom'u saymazsak. Yani aslında Doctor Doom'dan çok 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 daha güçlü bir varlık. Ama şimdi Robert Downey Junior oynayacak Doctor Doom'u. Yani ne yaparlar bilmiyorum. Daha sonra Galactus'tan sonra filmimizin kötü insanlarından bir tanesi. Çok tartışmalı oldu bu. Bayağıdır tartışılıyor sosyal medyada. Silver Surfer. Gümüş sörfçü. Yani normalde çizgi romanlarda Silver Surfer rolünü genellikle Norrin Radd isimli erkek bir uzaylı oluyordu. Ama bu uyarlamada Shalla-Bal, eh, ismi de çok garip. Shalla-Bal Silver Surfer olacak. Shalla-Bal da çizgi romanlarda Galactus'un sevgilisi olarak bildiğimiz kötü bir karakter. Neden hep Silver Surfer hem çizgi romanlarda genellikle işte erkekken Uyarlanması olan filmlerini gördüğümüzde erkekken şimdi bir kadın olduğu tartışmaları çok oldu. Bunun sebebini bence filmi izledikten sonra ben daha net söyleyebilirim. Çünkü bu filmin inceleme videosu da gelir. He, bak bakın şu yüzden Silver Surfer'ı kadın e, birisi oynamış diyebilirim. Şu an birçok sebebi olabilir. Tartışmaların birçoğu haklı olabilir, gereksiz olabilir. Ben bunu filmi izledikten sonra karar vermeyi düşünüyorum. Sizin karşınıza o zaman geleceğim. Diyeceğim ki hmm, Silver Surfer'ı kadın yapmışlar. Çünkü şöyle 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 şöyle. Bakacağız. Bu arada Galactus ve e, Silver Surfer haricinde de biz kötü insanlar, kötü adamlar göreceğiz. Mesela bence Fantastic Dörtlü'nün en tuhaf düşmanlarından bir tanesi olan e, Mole Man. Mole Man. <laughs> Ben bunu çizgi romanlarda Mole Man diye okuyordum ve çok komiğime gidiyordu. Mole Man. <laughs> Mole Man, Mole Man de e, yeraltı dünyasında yaşayan Moloid adlı yaratıkların hükümdarı. Toprak altında işte bu medeniyetin lideri olarak e, insanlığın kendisine kötü davranmasından bıkmış, yer altına çekilmiş ve intikam peşinde bir karakter. Yönetmen de şöyle demiş Mole Man hakkında: topluluğunu korumaya çalışan bir işçi lideri gibi yorumladık. Yani tamamen kötü değil de kendi halkının çıkarını gözeten biri olarak ele aldık. Şimdi ilginç geliyor. Hem işte Galactus'lar, Silver Surfer'lar gibi büyük e, kötüler haricinde bu ufak kötüleri bize gösterecekler. Bunu da böyle ne bileyim devrimci mi yapacaksın, ne yapacaksın Mole Man'i? Böyle bir şey açıklamalar yapmışlar. Küçük küçük yan kötülerin olması bence filmde daha zenginlik olması açısından güzel. Ama bir yandan da şöyle bir risk var. Filmi bu çorba da yapabilir. Yani biz şalla bala mı bakacağız? Ay Silver Surfer mıymış o? Ay Galactus'muş. Ay bu ailenin işte aile olma şey güzelliği miymiş? Ay Mole Man mi oradan çıktı falan derken çorba da yapabilirler. Ama ortaya zengin güzel bir hikaye de çıkabilir. Filmde göreceğiz. Kadro aslında daha zengin açıklanmıştı. Mesela Red Ghost karakterini John Malkovich canlandıracak diye haberler çıkmıştı. Fakat daha sonra son anda açıklamalar yapıldı ve dediler ki Red Ghost'u biz filmden çıkarttık. Hem süre hem hikayenin bütünlüğü açısından böyle bir karar aldıklarını söylemişti yönetmen. Mesela az önce söylediğim çorba meselesi gibi Red Ghost da olsa ya iyice gerçekten çorba olabilirmiş. Ama ne bileyim oyuncusunu seçmişsin, açıklamışsın, sonra demişsin ki Red Ghost olmayacak, kusura bakmayın. Bu adam ayıp değil mi yani? Ben oyuncu olsam kahrolurum. <laughs> Karakterler açıklandıktan sonra Natasha Lyonne isimli bir oyuncumuzun bir karakteri daha canlandıracağı ortaya çıktı ama karakter gizli tutuluyor arkadaşlar. Yani kimi oynayacak bilinmiyor. Kim olduğunu bilmiyoruz. Marvel bunu gizli tutuyor. Niye olduğunu bilmiyorum. Ama fanlar arasında bir teori var ki Alicia Masters rolünü oynayacak. Kimdir Alicia Masters? Çizgi romanlarda az önce adını zikretmekten nedense kaçındığım The Thing'in, Ben Grimm'in kör heykeltıraş sevgilisi. Eğer bu şeyler, teoriler doğruysa Ben Grimm'in e, Duygusal yönlerini de göreceğiz. Şimdi şöyle bir şey var. Ben Grimm, yani The Thing aslında bu Fantastik Dörtlü içerisinde akrabalık bağı da olmayan bir karakter. Sadece e, Johnny'nin arkadaşı, kolej arkadaşı. Diğerleri işte karı, koca, işte kayınço. <laughs> Kayınçosu mu oluyor? Kaynı mı oluyor? Kayınçosu yani e, Reed'in Johnny. Orada bir aile bağı var bebekle mebekle. Ben Grimm bir tık daha dışarıda. Evet arkadaşları, evet işte biz bir aileyiz robotla birlikte falan filan ama bir tık daha dışarıda. En azından akrabalık bağı yok. O yüzden onu da herhalde Alicia Masters'la, bakın bu da derin bir karakter gibi gösterecekler. Diğerlerinin daha çok yani Fantastik Dörtlü haricinde de kurdukları aile üzerinden giderlerse herhalde The Thing'i de böyle işleyecekler diye düşünüyorum. Eğer fanların teorisi doğruysa belki de kadıncağız bambaşka bir rol oynayacak ve bizim için müthiş bir deneyim olacak, bilmiyoruz. Herbie isimli yapay zeka robotumuz da var. <laughs> Bebeğimiz de var arkadaşlar. Reed ve Sue'nun bebeği. Kendisi Franklin Richards. Yani böyle bir aileyi ama süper bir aileyi izleyeceğiz. Ama aynı zamanda da sadece süper bir aile değil bunlar. Bakın aynı zamanda Marvel'ın altıncı fazını başlatacak kadar önemli bir aile. Aynı zamanda Marvel'ın ilk ailesi. Aynı zamanda işte Doctor Doom'la beraber o Avengers kapılarına, e, kapılarından geçecek bir aile. Böyle aile teması, işte retrofütüristik, işte birazcık kozmik bir hikaye izleyeceğiz. Kadrosu da çok güzel, çok zengin bir kadro. Bence e, oyunculuklar iyi olacak. Karakterlere çünkü kast direktörlerin seçimi bence gayet iyi. Eğer ortaya da güzel bir hikaye çıktıysa, güzel bir hikayede yazıldıysa bence Fantastik Dörtlü ilk adımlar bu zamana kadar çıkmış en iyi Fantastik Dörtlü filmi olacak. Aynı zamanda da Marvel'ı yeniden üzerindeki ölü toprağını <laughs> atmasında çok büyük rol oynayacak diye düşünüyorum. Bunlar benim pozitif ön yargılarım ama korkunç da olabilir. Eh işte beklentinin altında da olabilir. Çünkü beklentiler maalesef ki bir şeyi rezil de edebiliyor, vezir de edebiliyor. Mesela Superman'den hiçbir beklentim yoktu. O yüzden çok keyif aldım. Şimdi Fantastik Dörtlü'den çok fazla beklentim var. İşte bu, bu birazcık sıkıntılı. <laughs> Evet arkadaşlar, hemen hemen bilmeniz gereken her şeyi ben anlattım size Fantastik Dörtlü ile ilgili. Karakterlerin orijin hikayelerini merak ediyorsanız tabii ki de ayrı ayrı anlatabilirsiniz. Ben bıktığım için orijin hikayelerinden şimdi size burada işte bunlar dörtlü bir arkadaş grubu, bunlar uzaya çıktılar gizli gizli, orada kozmik ışınlara maruz kaldılar gibi detayları vermek istemiyorum. Kendiniz araştırabilirsiniz. Umarım film çok güzel olur. Hep beraber beğeniriz ve filmin incelemesini burada keyifli keyifli yaparız. Dediğim gibi beni ilk kez bu videodan tanıyorsanız ya da birkaç kez denk gelip hiç abone olmadıysanız kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şöyle bir üç bin aboneyi geçmek istiyorum. Ee, Marvel'ın ilk ailesi gibi tıpkı ben de hak ettiğim değeri artık görmek istiyorum diyebiliriz.
Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Canlı yayınlar da oluyor arada, onlara da bakın gelin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Fantastic Four. Aman Allah'ım.